Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size West Edmonton Mall sitesini tanıtacağım. Yalnız tanıtmaya geçmeden önce size bir uyarıda bulunmak istiyorum. Ben kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yaptığınız ya da yapacağınız tüm yatırımlar kendi sorumluluğunuz altında olduğunu belirtmek isterim. Tekrardan sitemize geri dönmemiz gerekirse gördüğünüz gibi sizden bir e-mail, şifre, tekrardan şifre ve davetiye kodu istiyor. Evet, sitemize giriş yaptığımızda ise buradaki Download App diyerek uygulamayı indirebilirsiniz. Salary Description'a baktığımızda ise burada aslında siteyle ilgili ufak ufak bilgiler veriyor. V I P'ler ile ilgili bilgiler vermiş ve altında ise referanslarla ilgili küçük ufak bilgiler vermiş. Tekrardan Home'a dönelim. Tekrardan giriş kısmına baktığımızda ise burada task'e baktığımızda task'ler sizin günlük olarak yapacağınız görevlerdir. Complete'de bastığımızda ise önceden yaptığınız görevleri görebilirsiniz. Buradan Team'e geçelim. Burada gördüğünüz gibi bir referans kodu ve linki verilmiş. Arkadaşlarınızı davet ederek referans kazancı elde edebilirsiniz. Altta ise takımınızın kaç kişi olduğunu, takımınızda ne kadar yatırım yapıldığını ve takımınızda ne kadar para çekildiğini görebiliyorsunuz. Buradan V I P'lere geri döndüğümüzde ise V I P sıfırdan V I P ona kadar V I P'lerimiz bulunuyor. V I P bire baktığımızda günlük görevlerinizin bir tane olduğunu ve, ve her görev başına iki nokta otuz dolar kazanabileceğinizi söylüyor. Bu sistemler Ponzi uygulamalı sistemler olduğu için ben V I P birin dışına çıkmamanızı öneririm. Peki yatırım nasıl yapabiliriz? Tekrardan Home'a dönelim. Buradan Recharge'a basalım. Gördüğünüz gibi karşınıza bir adres veriliyor. Bu adrese kendi borsanız ya da kendi herhangi bir T R C yirmi hesabınızla yatırım yapabilirsiniz. Yatırım yaptıktan sonra peki nasıl para çekebiliriz? Geriye döndüğümüzde tekrardan Home'a, buradan Withdrawal'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi bizden bir adres eklememiz isteniyor. Buradan Edit Now'a basıyoruz. Ve buraya adres kısmınızı yazıyorsunuz. Adres kısmınızı yazdıktan sonra amount kısmına ne kadar para çekmek istediğinizi, altına şifrenizi ve submit diyerekten paranızı çekebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.